Frank Herbert'ın bilim kurgu edebiyatının zirvesi kabul edilen ekoloji, politika ve din üzerine kurulu devasa eseri Dune, Jodorowsky'nin ellerinde bir romandan çok daha fazlasına, insanlığın kolektif bilincini dönüştürmeyi amaçlayan bir tür dine evrilmek üzereydi. Bu devasa projenin kalbinde yatan ismi Alejandro Jodorowsky'yi de anlamadan onun Dune vizyonunu kavramak imkansızdır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Şili'nin Tocopilla kentinde Rus Yahudi göçmen bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Jodorowsky sadece bir film yönetmeni değil, aynı zamanda şair, oyun yazarı, çizgi roman senaristi, bir tarot uzmanı, pandomim sanatçısı ve kendi geliştirdiği Psiko Büyü adlı şamanik terapi yönteminin de kurucusudur. Gençliğinde Santiago'da kuklacılık ve şiirle ilgilenen, ardından Paris'e giderek efsanevi pandomimci Marcel Marceau ile çalışan Jodorowsky, sessizliğin ve bedensel ifadenin gücünü keşfetmiştir. Sinema kariyeri de bu felsefenin en radikal tezahürü oldu. bin dokuz yüz yetmiş yapımı El Topo, geleneksel western kalıplarını mistisizm, şiddet ve sembolizmle harmanlayarak Acid Western türünü yarattı ve New York'ta gece yarısı filmi fenomenini başlattı. John Lennon gibi dönemin ikonlarının hayranlığını kazanan bu filmin ardından gelen The Holy Mountain, Jodorowsky'nin hırsını ve vizyonunu sınır tanımadığını kanıtladı. Simya, tarot ve ezoterik öğretilerle yüklü bu film, izleyicinin bilincini değiştirmeye hedefleyen bir ayin niteliğindeydi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında The Holy Mountain'ın Avrupa'daki başarısının ardından yapımcı Michel Seydoux, Jodorowsky'ye ne istersen yapabilirsin dediğinde yönetmenimizin cevabı tereddütsüz bir şekilde Dune oldu. İşin ilginç ve Jodorowsky'ye ait tarafı da o sırada Frank Herbert'ın romanının henüz okumamış olmasıydı. Sadece bir arkadaşının ona kitabın harika olduğunu söylemesi yetmişti. Jodorowsky projeyi hazırlarken ki amacını şu sözlerle söylüyordu. Ben bir film yapmak istemedim. Ben bir din yaratmak istedim. İnsanların zihnini değiştirmek, izleyenlerin bilincini mutasyona uğratmak istedim. bin dokuz yüz yetmişlerin karşı kültür hareketi ve diğer maddelerle bilinci genişletmeyi arzuluyordu. Jodorowsky'nin iddiası ise daha da büyüktü. Dune izleyen insanlarda etkisi yaratacak ancak kimyasal madde kullanmadan halüsinasyon görmelerini sağlayacak bir tür sanatsal kriz yaşatacaktı. Ona göre sinema kutsal bir metin gibi izleyicinin ruhunda derin ve kalıcı bir dönüşüm yaratmalıydı. Bu felsefe projeyi geleneksel Hollywood yapımlarından ayıran en temel özellikti. Jodorowsky stüdyoların ticari beklentilerini, süre kısıtlamalarını veya anlatı kurallarını umursamıyordu. O kutsal, özgür ve yeni bir perspektif arayışındaydı. Filmin süresiyle ilgili tartışmalarda bir film on iki saat sürmeli, yirmi saat sürmeli. Sanatın süresi olmaz diyerek tavrını net bir şekilde ortaya koymuştu. Jodorowsky insanlık tarihinin en önemli filmi olarak adlandırdığı projesi için sıradan teknisyenlerle çalışamayacağını biliyordu. Ona, vizyonuna koşulsuz şartsız inanacak, kendi alanlarında dahi kabul edilen bir tür ruhsal savaşçılar olarak adlandırdığı bir ekip gerekiyordu. Bu ekibin toplanma süreci Jodorowsky'nin karizmasının ve ikna yeteneğinde bir kanıtı gibiydi. Jodorowsky'nin ilk ve en sadık yoldaşı Fransız çizgi roman sanatçısı Moebius'tu. Jodorowsky Moebius'un Blueberry serisindeki çizgilerine hayran kalmıştı. Ancak Dune için ona ihtiyaç duymasının asıl nedeni Moebius'un inanılmaz hızı ve, ve sinematografik anlatım yeteneğiydi. İkili Paris'te bir araya gelerek filmin tamamını kağıt üzerinde çektiler. Moebius üç binden fazla çizim yaparak filmin her sahnesini, her kamera hareketini, karakterlerin jestlerini ve kostümlerini de detaylandırdı. Bu storyboardlar filmin görsel dilini oluşturan taşlardı. Yani Jodorowsky Moebius'u bir nevi kendi kamerası olarak kullanıyor ve zihnindeki görüntüleri onun kalemi aracılığıyla somutlaştırıyordu. Görsel efektler için Jodorowsky önce iki bin bir A Space Odyssey filminin efektlerini yapan Douglas Trumbull ile görüştü. Ancak Douglas'ın teknik odaklı, soğuk ve kibirli tavrı ruhsal bir arayışta olan Jodorowsky'yi ondan uzaklaştırdı. Jodorowsky bir teknisyen değil bir sanatçı arıyordu. John Carpenter'ın Dark Star filmini izlediğinde oradaki özel bir şeyi fark etti ve Dan O'Bannon'ı buldu. Görevi ise Moebius'un ve diğer sanatçıların tasarımlarını perdeye yansıtacak teknik çözümleri üretmekti. Jodorowsky filmin müziğinin de bu kozmik operaya eşlik etmesi gerektiğini düşünüyordu. Atreides hanedanının ruhsal derinliğini gezegenlerin armonisi için o dönemin en büyük müzik grubu olan Pink Floyd'la anlaştı. Jodorowsky grupta The Dark Side of the Moon kayıtları sırasında buluştuğunda onların ilgisizliğine öfkelenip "Size insanlık tarihinin en önemli filmini teklif ediyorum. Siz ise hamburger yiyorsunuz" diye bağırarak onları sarsmış ve ikna etmişti. Harkonnenlerin şiddetli, agresif ve makineleşmiş dünyası içinse Fransız müzik grubu Magma'yı seçti. Bir de oyuncu seçimleri vardı. Jodorowsky'nin oyuncu seçimleri projenin ne kadar megalomanyak ve sınır tanımaz olduğunun en büyük göstergesiydi. O rol yapacak aktörler değil, karakterlerin enerjisini taşıyan anıtlar arıyordu. Evrenin imparatoru rolü için Jodorowsky yaşayan en büyük sürrealist ve tabiri caizse deli dahi Salvador Dali istedi. Dali filmde oynamayı kabul etmek için Hollywood tarihinin en yüksek ücretini, ki bu da dakikada yüz bin dolara tekabül ediyor, talep etti. Ayrıca sette yanan bir zürafa bulundurulmasını ve tahtının iki yunus balığının kesişiminden oluşan bir tuvalet olmasını şart koştu. Jodorowsky Dali'nin egosunu tatmin etmek için ücreti kabul etti ancak senaryoda imparatorun süresini azalttı. Geri kalan sahnelerde Dali'ye tıpatıp benzeyen mekanik bir kukla kullanacaktı. Dali bu fikri kuklanın daha sonra kendi müzesine bağışlaması şartıyla kabul etti. Jodorowsky obez, uçan ve korkunç Baron Harkonnen rolü için sinema devi Orson Welles'i gözüne kestirdi. O dönemde Orson Welles oyunculuktan bıkmış, kendini yemeğe ve içkiye vermişti.
Jodorowsky Orson Welles'i Paris'te en sevdiği restoranda buldu ve ona reddedemeyeceği bir teklif yaptı. Çekimler boyunca Paris'te en sevdiği restoranın şefi Orson Welles için sette özel yemekler hazırlayacaktı. Feyd-Rautha rolü için Jodorowsky bir partide karşılaştığı Jagger'ı ikna etti. En radikal karar Jodorowsky'nin kendi oğlu Brontis'i başrol Paul Atreides olarak seçmesiydi. on iki yaşındaki Brontis bu rol için iki yıl boyunca haftanın yedi günü günde altı saat süren acımasız bir dövüş sanatları eğitimi ve zihinsel eğitim programlarına tabi tutuldu. Jodorowsky onu sadece rol yapan bir çocuk değil, gerçekten zihni ve bedeniyle bir Atreides olarak yetiştirmek istiyordu. Jodorowsky, Frank Herbert'ın Dune romanına büyük bir hayranlık duysa da bir uyarlama yaparken kitaba harfiyen sadık kalmak gibi bir niyeti yoktu. Günümüz filmlerinin aksine Jodorowsky'nin Dune'u evrenin sonsuzluğunu hissettiren devasa bir tek plan ile açılacaktı. Kamera galaksileri, yıldız kümelerini, uzay savaşlarını, korsan gemilerinin baharat taşıyan konvoylarla saldırısını geçerek en sonunda hikayenin merkezine inecekti. Ancak senaryonun bazı versiyonlarında çok daha sürrealist bir çerçeve hikaye mevcuttu. Köpek Varlıklar ve İnsanlık Müzesi. Bu sahnede kainatın gezegenine inen bir gemiden çıkan köpek benzeri varlıklar ıssız bir şehirden geçerek İnsanlık Müzesi'ne girerler. Müzede çarmıha gerilmiş dev bir robot bulurlar. Bir düğmeye bastıklarında robot gözlerinden projeksiyon yaparak insanlığın tarihini, dünyanın yok oluşunu, makinelerle yapılan savaşları ve baharatın keşfini anlatmaya başlar. Bu hikayeyi uzak bir geleceğin de ötesine, mitolojik bir geçmişe taşıyan bir anlatım tekniğiydi. Jodorowsky izleyiciyi daha ilk dakikadan itibaren bildiğimiz gerçeklikten koparıp kendi kurguladığı o tuhaf evrene hapsetmeyi amaçlıyordu. Herbert'ın kitabında Paul, Duke Leto ve Lady Jessica'nın biyolojik oğluydu. Ancak Jodorowsky Paul'un doğuşunu fiziksel bir eylemden çıkarıp simyasal bir mucizeye dönüştürmüştü. Senaryoya göre Duke Leto bir boğa güreşi sırasında hadım edilmiştir. Bu detay Atreides hanedanının trajedisini ve Leto'nun fedakarlığını vurgular. Dük'ün soyunu devam ettiremeyeceği düşünülürken Bene Gesserit rahibesi Lady Jessica aşkın gücü ve yetenekleriyle bu imkansızlığı aşar. Leto'nun parmağından aldığı bir damla kanı kendi rahminde bir sperme dönüştürerek kendini döller. Jodorowsky bu sahneyi kan damlasının Jessica'nın bedenine yolculuk edip yumurtayı döllediği mikroskobik ve mistik bir sekans olarak tasarlamıştı. Bu lekesiz gebelik Paul'u daha doğmadan önce bir insan olmaktan çıkarıp ruhsal bir varlık, gerçek bir Mesih konumuna yükseltecekti. Jodorowsky'nin hikayeye getirdiği en radikal ve felsefi değişiklik filmin finalindeydi. Frank Herbert'ın Dune serisi karizmatik liderlerin tehlikelerine, Mesihlerin toplumları felakete sürükleyebileceğine dair karanlık bir uyarıydı.
Paul istemeden de olsa milyarlarca insanın ölümüne neden olacak bir cihadı başlatıyordu. Ancak Jodorowsky bu karanlık uyarıyı reddetti. O, Paul'ü bir yıkım getiren değil, evrensel bir aydınlatma sağlayan pozitif bir figür olarak kurguladı. Jodorowsky'nin senaryosunda filmin sonunda Paul Atreides Feyd-Rautha tarafından öldürülüyordu. Ancak Paul'un fiziksel ölümü ruhsal bir patlamaya yol açıp bilinci ve ruhu oradaki tüm Fremenlere, dostlarına ve nihayetinde tüm gezegene yayılıyordu. Herkes hep bir ağızdan ben Paul'um diye bağırmaya başlıyordu. Bireysel ego yok olup yerini kolektif bir tür süper bilince bırakıyordu. Bu kolektif uyanışla birlikte kurak Arrakis gezegeni aniden yeşillenip canlanıp ormanlar ve nehirlerle doluyordu. En şaşırtıcı an ise gezegenin kendisi üzerinde yaşayan kolektif bilinçle birlikte yörüngeden çıkıp evrende dolaşarak bu aydınlanmayı ve bu bilinci diğer karanlık dünyalara yaymak üzere yola çıkmasıydı. Hazırlık süresi boyunca Jodorowsky ve ruhsal savaşçıları filmin her detayını içeren devasa bir kitap hazırladılar. Dune kitabı veya Dune İncil'i olarak bilinen bu eser, Moebius'un üç binden fazla storyboard çizimini, set tasarımlarını, gemi çizimlerini, kostüm detaylarını ve senaryoyu içeriyordu. Sadece yirmi adet üretilen ve her biri telefon rehberi kalınlığında olan bu kitaplar Hollywood stüdyolarına gönderildi. Ama tabii tahmin edebileceğiniz gibi bu kadar çılgın bir projeye Hollywood kapılarını kapattı. Peki ama neden? Evet, proje çılgındı ama Jodorowsky'nin on iki ila yirmi saatlik film ısrarı stüdyolar için ticari bir intihardı. Aynı zamanda on beş milyon dolarlık bütçenin de son beş milyon doları bulunamıyordu. Ve ayrıca stüdyo yöneticileri kitabın içeriğine hayran kalsalar da Jodorowsky'nin kontrol edilemez, çılgın ve uzlaşmaz kişiliğinden de korktular. Bu adam iyi bir sanatçı ama bu kafayla filmi batırır düşüncesi hakimdi. Jodorowsky'nin vizyonu Hollywood'un endüstriyel yapısına büyük, tuhaf ve riskli gelmişti. Proje iptal edildi, haklar satıldı ve bin dokuz yüz seksen dörtte David Lynch'in yönettiği, hem eleştirmenlerin hem de Jodorowsky'nin beğenmediği Dune filmi ortaya çıktı. Evet, Alejandro Jodorowsky'nin Dune projesi teknik olarak bir başarısızlık hikayesi gibi görünebilir ancak Jodorowsky'nin dediği gibi başarısızlık yoktur, sadece yön değiştirmek vardır. Bu proje bir araya getirdiği yaratıcı zihinler sayesinde modern bilim kurgu sinemasının D N A'sını oluşturmuştu. Dan O'Bannon Paris'teki deneyiminden sonra Alien'ı yazdı ve Dune ekibini oraya taşıdı. Ekipteki Giger'ın Harkonnen'in şatosu için çizdiği tasarımlar Alien ve Prometheus'un estetiğine dönüştü. Jodorowsky'nin Star Wars üzerindeki etkisi tartışmalı olsa da yarattığı uzay operası vizyonunun George Lucas'ın evrenine ilham verdiği açıktır. Yani Jodorowsky Dune'u çekememiş olsa bile hayal gücünün sınırlarını zorlayan ve sinemanın sadece ticari bir ürün değil ruhsal bir arayış olduğunu hatırlatan bir anıttı. O bir film yapmadı, o bir neslin hayal gücünü ateşleyen bir kıvılcım yarattı.
Dune kitabının sayfalarında veya Villeneuve'ün filmlerinde değil, Jodorowsky'nin Dune'u sinema severlerinin kolektif rüyalarında o hiç varılmayan ama hep arzulanan altın gezegende yaşamaya devam ediyor.